Şimdi e, Zeki abi Allah razı olsun. Yani nihayetinde bir sivil itidalle davet etmeli. E, bu yönüyle Allah razı olsun sizden.
Eyvallah.
Ama burada hakikaten sizlerin e, yani dışarıdan göremeyeceğiniz aslında başka bir resim var. Şimdi ben bunu arz etmek istiyorum müsaade ederseniz. Bir defa ben bu şanlı orduda severek görev yaptım. Ve hakikaten şerefine inanıyorum. Ve bizim ordumuz, bakın Türk ordusu peygamber ocağıdır, Mehmetçiktir. Ondan sonra ve bizim üç tane aileden sonra üç tane değerli eğitim kurumumuz var. Ne onlar? Aileden sonra mektep, cami, kışla. Bak. Bu milli eğitim kurumlarımızdan biridir kışla.
Üçüne de abdestli gireriz.
Bakın evet. Ve bizde hani bir söz vardır, ben çok severim onu. Her Türk asker doğar. Gerçekten biz askeriz. Yani mesela bakın İran'da da Türk devletleri vardı değil mi? İran'da ortak kelimelerin büyük çoğunluğu askerlikten kelimelerdir. Bak, ortak kelimelerin çoğu. Osmanlı'da aynı şekilde, Babür'de aynı şekilde. Ya bu millete Allahü Teala, hatta dilimiz bile öyledir. Mesela Türkçe ile şiir Farsçadaki gibi değildir. Türkçe ile en iyi komut verilir.
Emir verilir.
Bakın hmm. emir verilir. Yani nihayetinde bu millet gerçekten asker millet. Bu milletin askerlik vasfını da törpülemek hepimiz için ciddi bir zarar. Şimdi burada bu teğmenlerin hareketini iki şeye bağlıyorlar. Zeki abi bak bu çok önemli hocam.
Evet.
Bir, bizim cephemizdeki insanlar yirmi sekiz Şubat ve vesayetin devamı gibi algılıyorlar. Hayır.
Evet.
Atatürkçüler Mustafa Kemal'in askerleriyiz olarak algılıyor. Hayır. Bakın yirmi sekiz Şubat sürecinde genç subaylar rahatsız başlığını atanlar bile teğmenlere şunu yaptırmadı.
Evet, arkadaşımdan rica edeyim o dönemin gazetesini.
Çünkü bunun, bakın, bakın yani bunun, bunun disiplinsizlik olduğunu biliyor bu insanlar.
Evet.
Bakın şimdi peki silahlı kuvvetlere karşı en acımasız olan grup kim? İki tane grup var. Bir, P K K'lılar çatışıyor zaten şanlı ordumuzda. İki, FETÖ'cüler.
Evet. Bahsettiğiniz bu değil mi?
Bakın evet, daha öncesi de var. Bu çok geç dönem. Bunun tarihi muhtemelen e, iki bin iki, bak iki bin üç falandır.
Yukarıda var.
iki bin üç. iki bin üç Hilmi
iki bin
iki bin üç falandır.
Özkök var.
Asıl ama yani asıl
on bir Mayıs.
Genelkurmay Başkanı.
bu manşetlerin atıldığı dönem ne zaman? yirmi sekiz Şubat dönemi hatırlarsanız. Yani bu mesela etkisiz bir başlıktı artık elhamdülillah. Ama o diğer başlıklar etkili başlıklardı.
Hı hı.
Şimdi bir defa şunu söyleyelim. Ben vicdanlara şu soruyu soruyorum. Aziz milletimize de. Yurtta Sulh Konseyi eğer FETÖ'cülerin darbesi on beş Temmuz'da gerçekleşseydi biz FETÖ'cüyüz mü diyeceklerdi? Zeki abi.
Evet.
Yurtta Sulh Konseyi. Biz Atatürkçüyüz, Kuvayi Milliyeciyiz vesaireyiz diyeceklerdi.
Tabii tabii öyle, evet.
Bir defa yani burada her iki cephede bakın yirmi sekiz Şubat ve vesayet dile getiren özellikle burada da bu insanlar da FETÖ'nün bu hareketini örtüyor. Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedi teğmenler diyenler de örtüyor.
Yanlış yapıyoruz. Bakın bir de bunu bir de bunu şeyle birleştirin. Ondan sonra bu yemin metni çalışılmış. Yeminin provası yapılmış. Tabur komutanlarından izin istenmiş bunun için. Tabur komutanları izin vermemiş.
Vermemiş mi? Çok önemli.
Vermemiş tabii. Bakın sonra bakın bu prova edilmiş bir şey. Başka dokuz yüze yakın teğmenden iki yüz elli üç yüzü katılıyor.
Çok önemli.
Geri kalan katılmıyor.
Evet.
Bakın başka çok ilginç bir şey. İşte Savunma Bakanı'nın, kuvvet komutanlarının, Harp Okulu'nun yemin törenlerinin provasına gidin bir bakın dediğiyle ilgili bir duyum aldım. Neden? Yani normalde Milli Savunma Üniversitesi eskisi gibi kara kuvvetlerine, hava kuvvetlerine falan bağlı değil. Direkt olarak Savunma Bakanlığı'na bağlı.
Evet.
Yani Kara Kuvvetleri Komutanı Kara Harp Okulu'na emir veremiyor. Yani niye emir komutanı olarak Savunma Bakanlığı'na bağlı harbiyeler? Başka? E peki şimdi üç tane okul birincisi. Üçü de kız. Yetmedi. Bir de Denizci Yüksekokulu'nun birincisi de kız. Şimdi FETÖ'nün böyle mesajları var. Daha önceden de Harp Akademisi'nin bir sene arz ettim hatırlarsanız. Bir sene kızı birinci yapmış, bayan subayı. İkinci sene kocasını birinci yapmış. İşte en son geçen sene Hava Kuvvetleri'nden soruşturmayla emekli oldular. Dolayısıyla burada bir defa bu hareketin arkasında kesinlikle FETÖ var. Bunun bir defa görülmesini arzu ediyorum. Başka peki aynı şekilde bin dokuz yüz, bin dokuz yüz seksen altı yılında FETÖ'cüler soruları çalarak çok güçlü bir şekilde askeri liselere talebe sokuyorlar. Yaşar Büyükanıt, Kuleli Askeri Lisesi komutanı. Bakın ne kadar Kemalist, Atatürkçü vesaire değil mi adamlar? Çocuklara acıyorlar. Diyorlar ki atmayalım ya, yazık günah bunlar. Ya on dört on beş kişi atılıyor. Aslında bakın on beş Temmuz darbesindeki doksan dörtlü generaller bu seksen altıda askeri liseye girenlerdi. Bakın buradaki yersiz merhametin de nasıl bir maraz doğurduğunu ben vicdanlara arz ediyorum. Yani bu şimdi bakın nihayetinde bu kahraman çocuklar. Yani işte kurayı çektik, Diyarbakır'a gittik, üç ay sonra dağa çıktık. Şimdi yani bu büyük bir fedakarlık ve bu çocuklar yirmi iki yirmi üç yaşında dağa çıkacaklar. Yani emrindekiler de çocuk. Ya düşünün bu çocuklar sınır ötesinde dağları bekleyecekler. Bitlenecekler, aç kalacaklar, susuz kalacaklar. Bu çocuklar millete fedai çocuklar. Bunu bir tarafa koyduk. Ama şu merhametsizliği bakın ne Kemalistler yaptı. Bakın şu merhametsizliği. Bu merhametsizlik. Bu çocuklara yapılan şey büyük bir merhametsizlik. Bu merhametsizliği bakın Kemalistler yapmadı. Ben özellikle vesayet diyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Bu hangi kimin vesayeti bu? Bu C I A'nın, M I altının, İngiliz istihbaratının, Fethullahçı terör örgütünün uzanımlarının hareketi. Ha bu çocuklar FETÖ'cüdür ya da değildir bilmiyorum. Ona yargı karar verecek. Ama azmettirici, planlayıcı akıl kesinlikle FETÖ aklı.
Ha peki bu çocukların mesela alay komutanı. Şimdi general oldu. Şeyin komşusuymuş herhalde, anneleri falan filan. Ee, bizim rektör hocanın. Ondan sonra. E şimdi bu adamın işte denizci bir yüzbaşıyla ayrıldığı, yüzbaşının FETÖ'den soruşturma geçirdiği falan söyleniyor. E bu kadrolar dört sene önce sırf emir subayı FETÖ'cü çıktı diye çok milli bir kor generali emekli ettiler. E şimdi kuvvet komutanının sekiz yıllık kara kuvvetleri komutanının sekiz yıllık emir subayı, as subayı vesairesi. As subayı zannediyorum tutuklandı. Emir subayı emekli oldu. Şimdi e, Makine Kimya Enstitüsü'ne yönetim kurulu üyesi yaptılar adamı. Bakın. Şimdi bunların hepsinin ben Cumhurbaşkanımıza şunu arz ediyorum. iki bin yirmi dört Askeri Şurası'nın kararlarını önüne alsın. Şimdi hakim FETÖ'ye methiyeler yazan adam karısıyla beraber hazırlamış. Karımdan boşandım diyor general. Bu gündeme geldi. Yani bunu şimdi Atatürkçüyüz diyen diyelim Oda T V falan birileri gündeme getirdi. Ya Oda T V gündeme getirdi diye bu haber doğru değil mi? Oda T V'den önce biz de gündeme getirdik. Ya onu dinlemiyorsun, bizi dinlemiyorsun. Şimdi şu olay. Niye AK Parti'nin sözcüsü başlangıçta bu olaya ya teğmenlerimiz heyecan bilmem ne falan dedi? Çünkü Savunma Bakanlığı bu olayı örtbas etmeye çalıştı. Neden? Niye örtbas ediyorsunuz? Bu normal bir şey mi? Şimdi soruyorum, normal bir şey mi? Şimdi buraya soruşturmaya bir tümgeneral görevlendirilmiş. Bu tümgenerali de bir soruşturalım bakalım. Kim bu adam? Bu adamla ilgili geçmişte de düşünün ta bin dokuz yüz işte iki bin yedilerde, sekizlerde, dokuz onlarda yani FETÖ'nün en güçlü olduğu zamanlarda Harp Akademilerinde bu adam. Lan on beş Temmuz geçiyor gene Harp Akademilerinde. Ya bir dakika arkadaş ya. Yani on beş Temmuz öncesi Harp Akademilerinde ölçme değerlendirme subayı, FETÖ'cüler güvenmedikleri birini yaparlar mı? Ben kimseye FETÖ'cü demiyorum. Sorun bu. Bu soruya MİT cevap versin, emniyet cevap versin. Ve ben şunu üzülüyorum. Ya bir yere işte hocam burada rektör atanıyor. Ya geçmişte FETÖ'cülerle ilişkisi var. Dekan atanıyor, FETÖ'cülerle ilişkisi var. Ya soruyorum hocam. Ya bu milletin hiç FETÖ'cülerle bulaşmamış. Bunlarla oturup maklube yememiş. Efendime söyleyeyim. Oturup kalkmamış bir tane profesör yok mu ya?
Tabii canım.
Subayı yok mu?
Olmaz mı?
Evet.
Şimdi soruyorum ya Cumhurbaşkanımız yani bütün bunları artık lütfen ya artık bir yalvarmadığımız kaldı. Bütün bu organizeye bakıldığında şimdi bakıyorsunuz e bir yerde diyorlar ki bakan yardımcısı, öbür tarafta genel müdür. Ya savunma sanayinde şaibeli adamların atandırılmasını kim neyle izah edecek bana?
Evet.
E iki bin on, o iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı aleyhinde ondan sosyal medyasında cümleler paylaşmış adam e şimdi TUSAŞ'ta genel müdür.
Sonra bakın burada ondan sonra işte bu çocukların alay komutanı aynen o hakim albaylıktan general yapılan adamla benzer bir safahatları var. Şimdi geçen programda da söyledim. Şu olayla toplumun dikkati çekiliyor. Birincilerle, birincilerle FETÖ kendi mensuplarına diyor ki bak biz o kadar güçlüyüz ki üç okulda da bak üç tane bayan ya bakın lan bu birinci sınıf bir operasyon. Bunu görün arkadaş diyor şimdi. Ben burada şunu söylüyorum bak. Kendinizi Atatürkçü kabul ediyorsanız şunu bilin. Bir defa Atatürkçü kabul eden insanların en az yüzde doksanı İslam dinine hürmetkar, en az yüzde sekseni oruç tutuyor, en az yüzde onu namaz kılıyor. Bir defa bunu hepimiz bilelim. Dindar camianın da en az yüzde ellisi Mustafa Kemal'i seviyor. Bakın yani bu ülkenin, bu ülkenin yani genel manada hürmet gören hiçbir kurumuyla bu milletin bir problemi yok.
Bir problemi yok. Evet.
Arkadaş artık bir bir araya gelelim. Şurada şu teğmenlerle alakalı bak yirmi sekiz Şubat ve vesayetçi diyenler de FETÖ'nün operasyonunu örtüyor. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bu Mustafa Kemal'in Kemalist subaylar bunlar diyen de FETÖ'yü örtüyor. Çünkü FETÖ bin dokuz yüz doksan yediden beri silahlı kuvvetlerde Kemalist geçiniyor. Niye Yurtta Sulh Konseyi dedi?
Onlar asla Mustafa Kemal'i sevmezler.
Niye Adalet Konseyi demedi? Demokrasi Konseyi demedi?
Hı hı.
Ya artık lütfen gözümüzü açalım. Yani gözümüzün içine baka baka operasyon çekiliyor. Bu çocukların ben diliyorum bu işe alet olmuş olsunlar.
Evet. Peki Halil abi.
Yani bu işin içinde yetişmiş olmasınlar.
Evet, bu e, meseleyi arzu edersen şöyle bir iki dakikada toparlayıp bir x'e geçelim.
Bitiriyorum. Bitiriyorum, hemen bitiriyorum.
Bunu e, kısa bir geçeceğiz çünkü.
Şimdi hocama Allah razı olsun teşekkür ediyorum.
Programın sonuna doğru gelirken.
Bu Feridun, bu bir sonuç sevgili kardeşim.
Evet.
Bu FETÖ'cü örgütlenmenin bir sonucu. Hmm. Bu sonucu asıl Cumhurbaşkanımızın ben vicdanını arz ediyorum. Bu sonucu Cumhurbaşkanımız görmezse bir defa bu iyiye gitmeyecek bu. Ve toplumun ötekileştirilmesi, işte yok Kemalist'i, yok efendime söyleyeyim, yok vesayetçiliğe karşı. Ya silahlı kuvvetleri FETÖ'cülerle pelikancılar beraber tahrip etmediler mi? Ve Allah muhafaza etsin silahlı kuvvetler. Bakın bir kurumun toptan yıpratıldığını düşünün. Üniversitelerin toptan yıpratılması büyük bir tahribat değil mi hocam? Bu sadece silahlı kuvvetler için değil. Ama silahlı kuvvetler hedef haline getirildi.
Bunu görebilmek önemli.
Bakın bir diğer şey, üzülerek ifade ediyorum. Türk milletinde genel manada bir darbe geleneği var. Şimdi Metehan babasına darbe yaptı. <laughs> Tamam, ondan sonra. Yani efendime söyleyeyim yani işte e, Yavuz Sultan Selim babasına darbe yaptı falan filan. Maalesef bizde bir darbe geleneği var. Üzülerek ifade ediyorum. Şunu arz edeyim, hani e, işte Harp Okulu'nda herkes kendisini Cumhurbaşkanı görmek istiyor diye bir geyik var. Onu yazdı. Ya Mülkiyeliler kendisi biz nihayetinde Cumhurbaşkanı olmak isteriz diye bir idealleri oldu da Mülkiyelilere biri karşı çıkmadı.
Evet.
Yani insanların Harp Okulu'nda okurken, Mülkiye'de okurken, Tıbbiyede okurken, işte hukuk fakültesinde okurken ya ben bir gün bu ülkede Cumhurbaşkanı olmak istiyorum.
Bu kötü bir şey değil. Kötü olan ne? Kötü olan birilerinin kendisini toplumun üzerinde görmesi. Kötü olan bu. Yani rahmetli Erbakan Hocam derdi ya, gardiyan devlet değil, garson devlet. Yani biz kendimiz hizmetkar olalım. Bu hizmetimizin karşılığı milletimiz bize iltifat edip bizi en iyi görevlerde istihdam etsin.
Evet.
Bu bütün gençlerin hayalidir. Ve mesela ben bu son süreçte biliyorsunuz liyakat, ehliyet, sadakat vesairenin aranmamasında en büyük eksik. Adam Tarım Bakanlığı'nda ziraat mühendisi olarak giriyor. Ya adamın hayalinin genel müdür olmak olması çok meşru bir hayal. Ama siz ne yapıyorsunuz? Dışarıdan adam atayıp bütün hayalleri yıkıyorsunuz. Evet. Ya bürokrasiyi de dumura uğratıyorsunuz. Ben sadece doğru bilinmesi adına bir şey arz edeceğim. Bu Emasya planları vardı biliyorsunuz. Emniyet, asayiş, yardımlaşma. <coughs> DAFYAR planları vardı. Doğal afet yardım planları. Mesela bizim Güneydoğu'da iş güvenlik planlarımız vardı. Bunların amirleri kaymakamlar, mülki amirler ve valilerdi bakın. Komutan değil. Yani şununla karıştırıyor insanlarımız genelde. Sıkı yönetimde biliyorsunuz Zeki abi, amir kimdir? Sıkı yönetim komutanı. Emasya'da amir kim? Kaymakam. Yani elli elli beş yaşındaki Tugay komutanı gider kaymakama şey yapar ve siviller hala, bakın şimdi bu doğal afetle ilgili biliyorsunuz artık bir genel müdürlüğümüz var. Bakın biz doğal afet yardım planı kapsamında ben mesela Kartal ilçesinin sorumlusu bendim. Gidip sivillerle beraber nerede lojistik üs yapacağız, nerede yardım toplayacağız, bunlara varana kadar planlamasını yapardık. Yani sözün özü şu, silahlı kuvvetler esasında o dönemde boşta kalmış birçok şeye sorumlulukla üzerlerine aldılar.
Evet.
Yani bunu esasında vesayetçilik olarak algılamak da çok hoş değil. Hı hı. Ondan sonra ve şunu söyleyeyim ben size. Yani harp okulunun içinde de mesela konuşmalar hazırlanırdı. Çok idealist konuşmaları komutanlar tırpanlardı. Niye? Siviller bunu yanlış anlar diye. Ben bin dokuz yüz seksen yedi mezunuyum. seksen üç seksen yedi arası harp okulunda okudum. Yani seksen ihtilalinden hemen sonraki devreleriz. Bizim o dönemde bile bu konuda gerçekten komutanlar gerçekten hassas davranırlardı. Bir de şunu söyleyelim. Bu darbeci damar var diye silahlı kuvvetlerin şahsı manevisini topyekün tahkir etmek iyi bir şey değil. Ben bu noktada bu noktada da gerçekten dikkat edilmesi gerektiğini hususen arz ediyorum.
Peki efendim. Teşekkür ederiz.